Su sadece bir dere olarak kalmış. Tamamen çekilmiş. Normalde bulunduğumuz yere kadar baraj dolu oluyordu. Evet, Kılıçkaya Irmağı. Sahil ta şurada. Yaklaşık olarak herhalde bir altı yüz metre var.
Kılıçkaya Barajı'na bakıldığı zaman e, genel itibariyle Kelkit Vadisi üzerine kurulmuş olan bir baraj. E, Kelkit Irmağı'nın su birikimi ve havzası toplamasıyla birlikte oluşmuş. E, bu havzayı itibariyle incelediğimizde işte e, altmış dört kilometre karelik bir alanı kapsıyor. E, bunun e, otuz üç kilometre karesi Sivas ili içerisinde, e, Suşehri ilçemizde. E, geriye kalan otuz birlik kilometre karelik kısmı ise e, bakıldığında Giresun Şebinkarahisar e, içerisinde kalmakta. E, baraj genel itibariyle yıllar bazında su anlamında çok büyük değişikliklere e, gebe olmuş. E, incelediğimizde bunda çok fazlasıyla e, faktör etkili. E, tabii ki iki bin on beş yılında genel manada işte barajın çok fazla su tutma kapasitesi yüksek olup bununla birlikte hatta o dönemde kapakları açmışlardı. E, yağışın dönemsel olarak farklılık göstermesinden dolayı. Ama şu anda günümüze baktığımızda e, kuraklık açısından alarm, alarm veren bir e, özelliğe sahip. E, ve ciddi boyutta e, zaman zaman da e, kuraklığı tetiklemesiyle birlikte suların çok fazla çekildiğini ve azaldığını da görebiliyoruz. E, mesela orada yöreyi incelediğimizde işte e, tarihi şehir efsanelerine bakıldığı zaman Fatih Sultan Mehmet'in yaptırmış olduğu bir cami söz konusu. O caminin e, dönem içerisinde yıllık periyodik kuraklıkta ortaya çıktığı, işte e, yağışın artmasıyla birlikte tekrardan arttığını görüyoruz. E, bunu şöyle yorumlayabiliriz. Genel manada bakıldığında İşte e, en önemli etkenin kuraklık olduğunu söylüyoruz. Yağış azlığı olduğunu söylüyoruz. Ve yağışın e, yıllara periyodik olarak dengeli dağılmaması, kimi zaman artış göstermesi, kimi zaman azalış göstermesi ki son yıllarda da zaten e, küresel ısınma vakasıyla birlikte yağışların azaldığını görüyoruz. E, bu yağışların azalması beraberinde işte su seviyelerinin düşmesine sebep olmakta. E, barajın su seviyesinin azalmasında çok büyük etken olarak görülüyor. E, tabii ki tek etken bu mudur? E, kuraklık mıdır? İklimsel veriler midir diyecek olursak bunun yanında tabii ki kolları var, biliyoruz ki e, Kelkit Irmağı'nın getirmiş olduğu ve e, bu barajı besleyen kolların olduğunu görüyoruz. Bu barajı besleyen kolların da e, özellikle işte içme suyu amaçlı kullanımı, tarımsal maksatlı ve kullanım amaçlı çok fazla artması e, özellikle baraj sularının azalmasında çok büyük bir etken olarak göz önüne çıkıyor. Evet, bunun e, sonuçları şu, zaten biliyoruz ki o barajımız enerji üretimi maksatlı kullanılan bir baraj. E, tabii ki dönemsel rekoltelerin düşmesine bağlı olarak e, kilowatt olarak düşüklüklere sebep olacak ve enerji üretiminde azalmalar meydana getirecek. Yine bununla birlikte biliyoruz ki su popülasyonu var içerisinde, balık popülasyonu ve e, balıkçılık da yapılabiliyor. Tabii ki bunu da sekteye uğratacaktır ve azaltacaktır. E, bundaki yine kollarındaki su seviyesinin azalmasını da şöyle söyleyebiliriz ki burada e, insanlar daha çok tarımsal maksatlı kullandığı için e, tarımı da e, yıldan yıla rekolte düşüklüklerine ve verim azalmalarına da sebep olacaktır.